Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft'ta nasıl server multiplayer oynayacağınızı göstereceğim size şimdi arkadaşlar. Biraz zor, normal, kolay, ötesi gibi bir şey ama ben bunu çözdüm arkadaşlar. Sonuna kadar geldim biraz arkadaşlar, şimdi o hatayı çözdüm arkadaşlar. Şimdi size ilk olarak Minecraft serveri indirmenizi söyleyeceğim. Minecraft server Minecraft'ın kendi sitesinde var arkadaşlar. Minecraft'ın kendi bulunduğu sitede www.minecraft.net. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Play them, I download it. Get Minecraft altına already bought the game. Download it'e özür dilerim arkadaşlar, tıklıyorsunuz. Minecraft server.1.8.7 eksi indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. Ben indirmiştim arkadaşlar. Şimdi bu geldi diyelim arkadaşlar. Bu geldi. Karşıdan yüklemelerden bakıyorsunuz. Ben indirmediğim için yeni klasör açıyorsunuz. Ben yeni bir tane klasör açtım. Adı Minecraft. Yeni klasör aç diyorsunuz. Ve size gelecek olan şey bu. İndirdiğinizde server indirdiğinizde gelecek olan şey bu arkadaşlar. Bunun için yeni bir tane klasör açıyorsunuz. Ve ismi ne olursa olsun katıyorsunuz. Ben Minecraft koydum. Bunun içine bunu koydum. Ve bunu açıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Bu böyle doluyor arkadaşlar. Doluyor. Bu böyle 45-44 arası gidip geldiği zaman bunu kapatıyorsunuz. Size bunu benim Minecraft'ım, ben bunu bilerek buraya koydum şey kalsın diye. Size bu. Bunu açtığınız zaman bu 7 dosya geliyor size arkadaşlar. Minecraft'ı ben bilerek koydum buraya. Kolaylıkla açmak için. 7 tane dosya geliyor. Şimdi arkadaşlar buradan 7 dosya içinde servere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Benim dediklerimi yapın arkadaşlar. Server IP. Bu IP olmadan arkadaşlarınız hiçbir oyun yaptığınız oyuna giremez. Bu IP'yi nereden buldum arkadaşlar ben şimdi? Bu IP'yi ben Hamachi'den buldum. Hamachi. Bakın arkadaşlar. Niye çevirmiş ya? Hah. Çevirmiş olalım bakalım.
Hadi. Bir daha açalım. Çevrimçi oldu arkadaşlar. Şimdi burada 25.90.153.107 bu size Hamachi'nin size verdiği IP bu arkadaşlar. Buna üstüne sağ tık yapmanıza gerek yok. Niye sağ tık yapıyorsunuz? Siz herkesin bildiği şey IPv4 adresini kopyala diyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Server'e gidiyorsunuz. IP'yi, bu normalde boş. Ben bunu kopyala bir şey yaptım. Boş. Hamachi'deki IP'yi CTRL V ile kopyala bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane daha var. Online mod. Online mod bu true'ydu. Sizde de true olacak. Ama bunu false yapıyorsunuz. Ve kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Ben değiştirdiğim için ama yine yaptığım için kaydet diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Hamachi indiriyorsunuz. Hamachi. Hamachi indir. Gezginlerden indirirsiniz. Güvenli bir sitedir. Benim bilgisayar güvenli demiyorum ama size güvenli olacaktır. Siz indirebilirsiniz. Gezginler. Tam indirden indirebilirsiniz. Sanal oluşturma programı 8 MB indiriyorsunuz. Çok kolay bir şekilde kuruyorsunuz arkadaşlar. Next next falan filan. Her kurulum öyle zaten. Sonra Hamachi açıyorsunuz. Ben kurmadım sanırım. A diyorsunuz. Yeni bir A oluştu diyorsunuz. Siz ilk önce kaydolacaksınız. Kaydolma bittiği zaman karşınıza bu gelecek yeni bir oluşturduğu zaman. A kimliği istediğinizi koyabilirsiniz. Falan filan. Parola 1 2 3 olsun. 1 2 3. Oluştur diyorsunuz. Var mı amına koyayım ya? Hadi bu da olsun bakayım. Al. Ölme amına koyayım. Yok. Bilindik bir isim olsun ya. Zaki olsun, hadi bakayım. Yeah.
Zaki 0122. Şimdi böyle. Şimdi arkadaşlarınız size katılmak istiyor oyununuza. Mevcut bir ağa katılıyorsunuz. A kimliği. Kaç tane var lan orada? 4 tane var. 1 2 3 4 0 1 2 2. Şifre 1 2 3. Siz arkadaşlara vereceksiniz, katılırsınız. Tabi katılmayacak. Bu bana ait bir ağ. A silelim arkadaşlar. A silelim. Sonra arkadaşlar oyunlar Minecraft. Bak ne olursa olsun server oynayacağı zaman bu serveri açıp da Minecraft'a giriyorsunuz arkadaşlar. Serveri açıyorsunuz. Sonra Minecraft'a giriyorsunuz arkadaşlar.
Yukarıyı ziyaret et, şimdi aşağıya da gel dedim. Ablam ağladı da ne yapıyor Adana sordu. İyi dedim. Neredesin dedi. Dedim Emine ablamın oraya iniyorum.
Benim ismim
Vallahi ben de Emine'yle konuşacağım.
SK8 RC1. Ben skin değiştirdiğim için böyle isim yazdım. Arkadaşlar önemli yere geldik şimdi. Ben serveri 1.8.7'de denedim. Olmadı. Ping hatası verdi. 7.2'de denedim. Ping hatası verdi. 1.24'de denedim, ping hatası verdi. 1.64'de denedim, ping hatası verdi. Ben bunu şanstan bu hatayı çözdüm. Server 1.5.2'de çalışıyor arkadaşlar. Bakın belki de 1.5.2 play diyorsunuz. Siz ne olursa olsun 1.5.2'de çalışın serverinizi. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Açıldı. Çok oyuncu. Peki. Sunucu ekle diyorsun arkadaşlar. İstediğiniz ara koyabilirsiniz. Peki oynuyor. Sunucu adresi. Sunucu adresi arkadaşlar sizdeki Hamachi'nin IP adresi olacak. Bunu kopyalıyorsunuz. CTRL V ile yapıştırıyorsunuz. İptal olacak. Böyle isim ben öyle koydum. Arkadaşlarımla beraber oynayacağım için arkadaşlar. İsim böyle olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler. Videomu işinize yararsa beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.